Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lokma tatlısı yapacağız. O zaman hemen geçelim. Önce 3 su bardağı un koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ise 2 yemek kaşığı şeker koyacağız. Ve bir tutam tuz koyacağız. Şimdi mayamızı döküyoruz. Şimdi ise hepsi hamur olana kadar kaşıkla karıştırıyoruz. Şimdi birazcık daha karıştırıp üstünü kapatıyoruz mayalanması için. Şimdi üstünü kapatıyoruz. Böyle bir saat bekleyeceğiz. Bir saat sonra görüşürüz. Hamurumuz mayalanırken şimdi şekerimizi dökeceğiz. 2,5 su bardağı şeker. Şimdi limonumuzu döküyoruz. Sonra 2 su bardağı su. Şimdi karıştıracağız. Bu şeffaf olana kadar karıştırıyoruz şerbetimizi. Şerbetimizin kıvamı çok yerinde oldu. Şimdi ocağı altını kapatıp beklemeye alacağız. Çünkü şerbetimiz soğuduğunda içine lokmaları atınca daha çıtır olur. Şimdi hamurumuz hazır oldu. Şimdi yağını dökeceğiz. Şimdi hamurumuzu sıkıp top haline getireceğiz. Önce hamurumuzun yapışmaması için yağ batırıyoruz kaşığı. Sonra böyle yumruğumuzu sıkıp şöyle alıyoruz. Ve sonra şöyle ocağa atıyoruz. Lokmalarımızı hazırladık. Sunum tabağımıza koyduk. Hepinize afiyet olsun.